Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cemre yok. Neden? Çünkü CEMRE'YE kışkırtma çekiyoruz. Şu an Cemre beni duymuyor. Müzik dinliyordu. Bir dakika göstereyim. Haberi yok benden. Haberi yok şu an benden. Ev anahtarını aldım, bir şey olurdu. Şimdi ben kamerayı güzel bir yere sabitleyip geliyorum. Tamam. Arkadaşlar, iki dakika bekleyin. Şimdi arkadaşlar başla.
Kanka çıkarsana kulaklığını. Durdur videoyu.
Efendim?
Durdur, konuşalım yani.
Peki.
<laughs> Evden sesler geliyor.
Kime diyor onu?
Bir şey değil, kimse değil.
Aa, Es Esra arkadaşım var ya, sonunda gelmiş.
Kapat onları kanka ya.
Dur bir saniye, ses mesaj yazmış, onu dinleyeyim, kimsenin yanında dinleme demiş. Kanka senin bildiğine göre zaten öyledir, anladın mı dediğimi? Yani sen hiç kimseye umuruna takma, anladın mı? Ee, ve böyle şeylere çok sıkıntı yapıyorsa da çık git bence yani. Boş konuşuyor. Çok da umurumda değil yani. Neyse görüşürüz. Neyse kanka şey Esra ben konuşamayacağım. Başka bir yerdeyim. Görüşürüz. Evet.
Şey kanka, ben sana bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
Ne söyleyeceğim?
Kanka ben yoruldum artık bu YouTube işinden ya. Vallahi artık ödevlerimi ben YouTube'u bırakmak istiyorum. Bak gerçekten şöyle gülüyorum falan ama benim her zaman gülüyorum zaten. Her şeye gülüyorum.
Sonra daha bir buçuk hafta oldu, bunu biliyorsun değil mi?
Evet ama çok yoruldum kanka. Gerçekten çok yoruldum artık. Sinir oldum. Yani bak
Şakasın değil mi? O kadar para harcadık yani.
kanka bak yani o kadar yere düştüm, çizikler falan oldu YouTube yüzünden. Telefona koşturmak ya da almak için. Yani bak görüyorsun çiziklerimi falan. Bak çıkmıyorlar da yani. Yani şimdi belki boya falan dersin. Ama bak çıkmıyorlar yani.
Benim suçum.
Yani biraz senin de suçun var.
Benim suçum.
Evet var.
Şevval kafayı mı yedi?
Ama YouTube'u içini sen açtın. Yani bunların hepsi senin yüzünden geldi başıma.
Benim yüzümden. O zaman o zaman sen bana demeyecektin.
Evet.
Ee, kanka açmayalım diye.
Ama ben sana bir kere açmayalım demiştin, suratını falan asmıştın. Ben senin suratını asmanı istemem. Yani kanka üzülme bence. Çünkü yani arkadaş kalacağız yani bir şey değil. Ee, YouTube'u bırakalım.
Arkadaş kalmadan şey değil yani. O kadar para harcadık. Bir, bir sevince girdik, anladın mı dediğimi?
Ama ben yoruldum kanka. Bir de ben doksan tatilde falan köy köye köyüme falan gideceğim için yani sen burada tek başına şey yapacaksın.
Ya neye yoruldun? Neye yoruldun? Neye yoruldun? Neye yoruldun? Daha bir buçuk hafta oldu bu YouTube'u açalı.
Ama Yunus durmuyor kanka. Senin arka, kardeşin de durmuyor yani. İkide bir her videomuzda bir dakika arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar deyip ben de yoruldum aslında. Yani Yunus, ikide bir Yunus'tan izin almak, yani annemi sinirlendirmek benim hoşuma gitmiyor. Yani ben bırakmak istiyorum. Senin de kararını söylemek istiyorum yani.
İyi kapat Şevval.
Atma yani, pahalı bunlar, kırılacak.
Kendi telefonun. Kanka bir dur, şu an müsait değilim.
Kapat diyorum sen. Sen neden telefonla oynuyorsun? Kanka bir dakika, bir dakika.
Ha, bir taklidimi yapmadığın kalmıştı zaten.
Kanka ama ben bırakmak istiyorum. Senin kararını söylemek istiyorum. Atma bir şeyleri de.
Kapat Şevval, kapat. Kapat yani, ne diyeyim. Senin isteğin bu. Senin telefonun sonuçta.
Kanka.
Sen senin telefonunu açtın.
Yo, annenin telefonundan da kendini atabilirsin.
Yani ayıp ettin.
Kanka ben yani senin de fikrini alma bak, yani yaralarımı görüyorsun.
Al hatta sana göstereyim yani.
Ama yaralarımı görüyorsun kanka.
Ya benim suçum, ben mi yaptım? Gelip cırmaladım mı seni?
Ama sen telefonu video çekmek için, ben telefon yüzünden oldu yani, bu video için oldu.
Tamam, bir daha ben telefonun eline almam, olur biter Şevval.
Telefonu eline almaktan değil yani.
Ya sen Şevval ya.
Telefon abimin eline de geçtiği için yani benim için zorluklar oluyor. Yani. Oluyor kanka yani, gül.
Komik bir şey değil Şevval yani sen.
<laughs> Ya ben gülüyorum her şeye. Bana şey yapma.
Al bak. Rezil bir YouTube kanalımız var ya, yoruluyormuşsun ya.
Kanka rezillikten değil yani. Ben sadece sen çekebilirsin bence tek başına. Sen çok başarılı.
Al daha iki hafta olmuş şu YouTube kanalını açın. İki hafta ya.
Üç hafta.
Daha bir, <clears throat> üç, altı, sekiz tane videomuz var. Ne olmuş yani?
Ya iki gün iki gün önce böyle işlerim oluyor kanka benim de. Yani sen de bir hak et yani. Sen de kardeşim bırakıyor mu? Bırakmıyor. Benim kardeşim bırakıyor mu yani? Benim suçum ne?
Siz kardeşini bence şımarık yetiştiriyorsunuz.
Yo, senin kardeşin şımarık değil mi yani? Sen benim kardeşime laf mı <laughs> ediyorsun şu an? Sanki senin kardeşin burada az önce bağırıyordu.
Cidden komik.
Şımarıklık değil mi bu şimdi? Cemre diye bağırıyordu. Şımarıklık değil mi bu kanka? Hayır, sana soruyorum. Şımarıklık değil mi bu? Yunus en azından öyle onu böyle şeval diye bağırmıyor yani Yusuf gibi.
Tamam, bu konuyu kapat, biz sonra konuşalım. Yani ben buraya ben buraya bunun için gelmedim.
Hayır, şimdi konuşalım.
Ben sohbet edelim, konuşalım diye geldim.
Tamam kanka, ben de bu bir sohbet yani. Bunu ne zaman açabiliriz ki?
Cidden sohbet.
Bunu nasıl, bunu burada açmasak başka nerede açacağız?
Hayır, yarın aç.
Bırakıyorlar mı senin senin kardeşinle benim kardeşim bırakıyorlar mı?
Yarın açabilirdik.
Şunu bir sessize al.
Yani yarın. Kim arıyor ki? Ya bak.
Bırak sessize al.
Bakmasana telefonuma yani.
Ha, sen benim telefonu karıştırıyorsun iyice.
Kanka üzülüyorsan yani sen tek başına devam edebilirsin bence.
Yok istemiyorum Şevval, kapat. Ne diyeyim yani? Sonuçta sen de bir rahat. Efendim. Canım benim Esra'cığım, müsait değilim.
Git başka yerde konuşsana.
Müsait değilim.
Kanka bir o tarafa geçip konuşur musun?
Ben seni bir gün böyle e, saat on iki gibi arayayım mı?
Arkadaşlar şu an Cemre beni fark edecek.
Ee, bir konu var, onunla konuşuyorum.
Arkadaşlar şu an şey yapacağım. Arkadaşlar iki dakika durdurayım, bekle. Durdurup geliyorum konuşmaları.
Yok Esra, tamam görüşürüz. Saat on ikide alırım.
Üf, yine senin bu salak arkadaşlarından biri arıyor herhalde.
Senin hiç arkadaşın yok mu? Hı?
Yok benim arkadaşım.
Hı hı, cidden yok.
Yok.
O zaman ben de salak haline geçiyorum.
Tek sen varsın kanka, ben seni de... Ya şu kulaklığı bırakır mısın?
Oo. Ya dur bir.
Bırak şunu, kapat şunu da. Bırakır mısın? Bırak şunu.
Tamam bir bırak.
Bir ciddi bir şey konuşuyoruz burada.
Allah. Al al kulaklık sen al.
Niye atıyorsun kulaklığı? Salak mısın? Bunlar şeyli. Kendi kulaklığını at o zaman. Ama al ben de atayım o zaman senin kulaklığını da.
Al. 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 Tamam mı?
Ya sen salak mısın?
Al, kapatıyorum YouTube kanalını.
Kırdı kulaklığını. Dur dur kapatma kapatma. Kapatma kanka. Kanka kapatma lütfen. Lütfen.
Hayır dur bekle, kapatayım işte, istediğini, istediğini yapıyorum.
Dur. Dur dur kapatma. Kapatma, şaka yaptım. Bak kamera burada. Kamera bir de burada. Bak. Kanka, kanka kapatırsan küserim. Kanka. Bunu da paylaşacağım ben. Şimdi boş video olur. Yap, yapma. Yapma. Kızarım bak çok kötü. Kanka yapma dedim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aa, kanka yapma ama. Gel sarılayım bir kere.
Hayır sarılma.
Kanka kışkırtma çekecektim.
Ha ben sana yapsam olur mu?
Olur. <laughs> Ben isterim.
Arkadaşlarım da salak yerine koydu.
Şaka yaptım ben. Hadi gel.
Üf, tamam arkadaşlar, ben bu videoyu kapatayım, ben buna bir konuşayım.
Cemre kapatsın arkadaşlar. Konuş.
Arkadaşlar bugün yani böyle değişik bir şeydi.
YouTube kanalını kapatmayı düşünüyorum.
Bilmiyorum.
Kışkırtması çektim.
Ee, yani bilmiyorum.
Arkadaşlar bir dakika bir susar mısın?
Böyle.
Bir şey diyeceğim de. Arkadaşlar daha çok kışkırtma gelsin istiyorsanız like atın. Ben çok güzel kışkırtmalar çekeceğim. Bir gün kafasına yumurtayı patlatacağım ki sinir olacak.
Ee, işte böyle yani bir iki, iki üç haftalık YouTube kanalımız vardı. Yani bilmiyorum, çok değişik böyle insanlara böyle kışkırtma yapılması çok değişik bir his.
Daha iki haftadır açtık arkadaşlar YouTube kanalını, o yüzden Cemre şok oldu.
Ee, yani üzüldüm birazcık. Şok oldum.
Ama kankacığım özür özür ama bilerekten yaptım, şaka yaptım.
Arkadaşlarımı da salak yer, arkadaşlarımı da salak yerine koydum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ben videoyu kapatayım, ben şunu konuşayım.
Arkadaşlar Cemre'nin arkadaşları biz Cemre'yi görünce sinir olacak. Beni dövecekler.
Yapsın.
<laughs> Çok korkar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atamıyorsunuz.
Ve yorum atamıyorsunuz. Bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Sevgiyle kalın.
Görüşmek üzere.
Pom pom. Arkadaşlar daha fazla kışkırtma gelsin istiyorsanız e, yeni videolar gelecek yani yakında. Ne elim kararıyor kızım ah. Arkadaşlar Cemre'nin kafasına bir gün yumurtayı patlatacağım, göreceksiniz.
Ha, ah, ah, kapat.
Gerçekten patlatacağım, bak göreceksiniz.
Ha.
Diğer kışkırtma videosunu istiyorsanız like'lar çok gelsin.
Ben de seni ağaca, o zaman ben de seni ağaca bağlayıp un yumurta dökeyim üstüne süt.
Onu yapamazsın işte.
Yaparım. Bal gibi.
İşte. Like gelsin arkadaşlar, çabuk like, like çabuk like atın.
Of tamam yeter ya.
Ben Nisa'ya şey, Cemre'ye şey yapayım arkadaşlar, neydi?
Seni konuşuyorum.
Kışkırtma yapayım. Hadi arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz, sevgiyle kalın. Değil mi?